Muharrem ayı nedeniyle İmam Efendi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde aşure ikramı yapıldı.
Tüm ümmetin ortak değeri olan ve İslam tarihinde de büyük öneme sahip Muharrem ayında İmam Efendi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde aşure ikramı yapıldı. İmam Efendi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Mehmet Atalay etkinliği düzenlemekteki amaçlarının Muharrem ayının manevi yönünün hatırlatılması olduğunu söyledi.
Özellikle Muharrem ayının hem manevi değerini hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin torunları Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesi olayını hatırlamak ve manevi olarak da Muharrem ayının maneviyatından kendimize bir hisse çıkarmak amacıyla bu ay içerisinde yapılan kültürümüzde olan bu aşure programını düzenlemiş olduk. Aşure kendi içerisinde de olduğu gibi gerçekten birçok ürünün bir arada olduğu bir şeydir. Dolayısıyla aynı zamanda birliği, beraberliği, hoşgörüyü ifade eden bir katılımdır. Biz de bu amaçla tüm toplumumuza hayırlara vesile olması açısından ümmetimizdeki birçok zafiyetlerin ortadan kalkması, fitnenin ortadan kalkması, birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin oluşabilmesi için böyle bir program düzenledik.